Joseph Leonard Gordon-Levitt, 17 Şubat 1981 doğumlu, çocukluk yıllarından itibaren çeşitli televizyon dizileri, sahne performansları ve filmlerle başarılı oyunculuk kariyerine sahip Yahudi asıllı Amerikalı oyuncudur. Çocuklukta başladığı reklam filmlerine, daha sonra televizyon filmleriyle ve sitcomlarla devam eden Gordon-Levitt, 1999 yılında önemli bir rol aldığı Ten Things I Hate About You ile tanınmaya başladı. Columbia Üniversitesi'nde okuduktan sonra televizyon filmlerini bırakan Gordon-Levitt, bir yetişkin olarak birçoğu bağımsız olmak üzere sinema filmlerinde rol almaya başladı. 2005'te rol aldığı Brick adlı filmdeki rolü için bağımsız filmlerdeki en ilginç başrol oyuncularından biri. Düşünceli bir oyuncu. Hem açık sözlü hem de içine kapanık. Kendiyle ve dünyayla savaş halinde olan başı belada karakterleri oynamada uzmanlaşmış denmiştir. Kendisine ait Hit Record adında halka açık bir prodüksiyon şirketi vardır. Joseph Gordon-Levitt, seçkin Hollywood yıldızları arasında gösterilmektedir. Ayrıca Gordon-Levitt piyano ve gitar çalabiliyor, güzel şarkı söyleyebiliyor ve akıcı bir şekilde Fransızca konuşabiliyor. Rol aldığı yapımlar arasında Beethoven, Aşkın 500 Günü, G.I. Joe: The Rise of Cobra, Inception, The Dark Knight Rises, Looper, Günah Şehri, Uğruna Öldürülecek Kadın, The Interview ve The Walk sayılabilir. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.